Osmanlı'nın denge siyaseti, denge politikası nedir? on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'nın varlığını sürdürmek için Düveli Muazzama dediğimiz Avrupa'nın büyük devletleri arasındaki çıkar çatışmalarından yararlanmak istemesidir. Denge politikası ne zaman başlamıştır? Osmanlı dış politikada Napolyon'un bin yedi yüz doksan sekiz Mısır işgali ile on dokuzuncu yüzyılda denge siyaseti sürdürmüştür. Sonuçta Osmanlı zayıflamasıyla denge siyasetiyle varlığını sürdürmek istemiştir. Denge politikası nasıl uygulandı? Bu politika ile Osmanlı Avrupa'nın büyük devletleri dediğimiz Düveli Muazzama arasındaki çıkar çatışmalarından yararlanmak istemiştir. Nasıl uygulanmıştır? Rusya'ya karşı İngiltere, Fransa'ya karşı Rusya, İngiltere, Fransa ve Rusya üçlüsüne karşı ise Almanya denge unsurudur. Osmanlı bin sekiz yüz yetmiş sekize kadar İngiltere'ye, sonra Almanya'ya yakınlaşmıştır. Bilindiği gibi Birinci Dünya Savaşı sırasında Almanya ile müttefiktir. Yani Almanya ile işbirliği halindedir Osmanlı Devleti. on dokuzuncu yüzyılda yani bin sekiz yüzlerde Osmanlı Devleti ve büyük güçler. Osmanlı Devleti büyük güçleri Düveli Muazzama olarak adlandırmaktadır. Düveli Muazzama nedir? Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyıldan yani bin yedi yüzlerden Birinci Dünya Savaşı'na kadar Avrupa'nın büyük devletlerine Düveli Muazzama demiştir. Düveli Muazzama devletleri hangileridir? İngiltere, Rusya, Prusya, Avusturya ve Fransa'dır büyük devletler. on dokuzuncu yüzyılda yani bin sekiz yüzlerde Osmanlı topraklarını görelim. Toprak bakımından dünyanın en büyük devletlerindendir. Akdeniz kıyılarının dörtte üçü Osmanlı Devleti'ndedir. Şimdi bunu harita üzerinde görelim. Haritaya bakıldığında Macaristan'ın, Karadeniz'in kuzeyinin yani Kırım'ın ve Hazar Denizi kıyılarının kaybedildiğini görmekteyiz. Osmanlı Devleti halen büyük oranda yani dünyanın büyük devletleri arasındadır toprak bakımından. Osmanlı'nın büyük güçlerle karşılaşmasını görelim. Fransız İhtilali sonucunda Avrupa'da Fransa'ya karşı cephe oluşmuştur. Bu cepheleşmenin nedeni Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik, hürriyet, eşitlik gibi konulardır ya da unsurlardır. Cepheleşme Osmanlı'yı bir süre Rus tehdidinden uzaklaştırmıştır. Müttefik Fransa'nın yani eski dost Fransa'nın bin yedi yüz doksan sekizde Mısır'ı işgaliyle Osmanlı'ya saldırının yönü kuzeyden Akdeniz'e kaymıştır. Yani Rus saldırısından Fransız saldırısıyla karşılaşmıştır. Mısır'ın işgali karşısında Avrupalılar menfaatleri için Osmanlı'yı savunmuştur. Osmanlı zayıflaması sonucunda denge politikası ile varlığını sürdürmek istemiştir. Osmanlı Devleti'ni paylaşma projelerinden Şark meselesi ya da Doğu sorununu görüyoruz. Haritayı görüyoruz. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz sonrası haritası. Pembe yer Osmanlı Devleti, yeşil yerler işgal edilen topraklar, turuncu ya da sarı yerler ise bağımsız hale gelen topraklar.
Şark meselesinin ya da Doğu sorununun tanımını yapalım. Türklerin Avrupa'dan atılması olarak tanımlanan Şark meselesi, Osmanlı Devleti'nin ortadan kaldırılması ve topraklarının paylaşılmasıdır ya da paylaşılması kavgasıdır. Şark meselesi ilk defa ne zaman kullanıldı? bin sekiz yüz on beşte Viyana Kongresi'nde Rus Çarı Alexander tarafından kullanılmıştır. Birinci Dünya Savaşı'na kadar Osmanlı Devleti'nin topraklarına sahip olmak isteyen emperyalist güçlerin siyaseti olmuştur. Bu güçler Sevr Antlaşması ile hedeflerine ulaşmak istemiştir. Şark meselesinin özelliklerini görelim. Zayıflayan Osmanlı Devleti üç kıtadaki topraklarıyla Rusya, Avusturya ve sömürge imparatorluklarının yani İngiltere ve Fransa'nın ilgisini çekmiştir. Osmanlı Devleti'nin bütün topraklarını paylaşmak istemişlerdir. Bunun için Osmanlı üzerinde baskı kurularak gayrimüslimlerin bağımsızlıkları desteklenmiştir. Şark meselesi planları ya da aşamalarını görelim. Şark meselesi bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı ile başlamıştır. Bu dönem Şark meselesinin birinci basamağıdır ya da aşamasıdır. Türkleri Anadolu'ya sokmak istemeyen Avrupalılar başarısız olunca savunmaya geçmişlerdir. Türklerin Anadolu'da durdurulması için Haçlı Seferi düzenleseler de başarı sağlayamamışlardır. Bu aşama batıdaki Türk ilerleyişinin durdurulduğu bin altı yüz seksen üç ikinci Viyana kuşatması ile sona ermiştir. Yani birinci basamağı Şark meselesinin bin altı yüz seksen üç Viyana kuşatması ile sona ermiştir. Türk ilerleyişinin durdurulduğu. Şark meselesinin ikinci adımına geldik. Saldıran Avrupa devletleri Balkanlardaki gayrimüslimlerin bağımsızlıkları için uğraşarak başarılı olmuşlar. Osmanlı'nın parçalanmasını hızlandırmışlardır. Sonuçta Anadolu'daki Türk varlığına son vermeyi hedefleyen Avrupalılar Sevr Antlaşması ile bunu gerçekleştirmek istemişlerse de Türk milleti buna izin vermemiştir. Osmanlı Devleti'ni paylaşma projelerinden Yunan yani Grek projesi ve Dakya projesi. Yunan ya da Grek projesini görelim. Rus Kraliçesi ikinci Katerina'nın Yunan yani Grek projesi olarak bilinen emeliyle Osmanlı topraklarının paylaşılması, Bizans'ın canlandırılması istenmiştir. Osmanlı Devleti'nin paylaşılmasını sadece Rus Çariçesi yani Kraliçesi ikinci Katerina değil, Avusturya İmparatoru ikinci Joseph da istemiştir. Planları için bin yedi yüz seksende aldıkları kararları imzalamışlardır. Dakya projesi, diğer adıyla Eflak ve Boğdan yani bugünkü Romanya. Osmanlı topraklarını paylaşarak Dakya Devleti kurmak, plana göre Eflak ve Boğdan'da yani bugünkü Romanya'da Avusturya ve Rusya bağımlı Dakya Devleti kurulacaktı. Bu bugün Romanya'nın çıkarmış olduğu aracın adıdır. Sonuçlar. Osmanlı topraklarını paylaşmayı öngören bu projeler Avusturya İmparatoru ikinci Joseph'ın ölümüyle uygulanamamıştır. Milli Mücadele ve Şark meselesi yani Kurtuluş Savaşı ve Doğu meselesini göreceğiz.
Arap vilayetlerinin paylaşımı Hindistan'daki çıkarları bakımından İngiltere ve Suriye'de hakimiyet kurmak isteyen Fransa tarafından uygulanmak istenmiştir. Yani İngiltere Hindistan'daki çıkarları için uğraşıyor. Suriye'de de Suriye'de de Fransa hakimiyet kurmak istiyor. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Almanya'nın bölgeye girmek istemesi devletlerin rekabetini artırmış, sömürgecilik Doğu meselesine yani Şark meselesine yeni boyutlar kazandırmıştır. Osmanlı'ya ait Arap vilayetlerinin paylaşımı Şark meselesinin son aşamasını oluşturmuştur. Burada petroller konusu gündeme gelmiştir. Sevr Antlaşması bunun son durağı olmuştur. Filistin'de göçlerle artan Yahudiler için vatan temelleri atılmış, Arap coğrafyası Arap Avrupalılarca paylaşılmıştır. Arap toprakları Avrupalılarca paylaşılıyor. Avrupalıların Doğu Anadolu'da Ermeni devleti kurma ve Anadolu'yu parçalama isteği milli mücadelenin yani Kurtuluş Savaşı'nın zaferiyle sonuçsuz kalmıştır. Haritada da otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz sonucunda Osmanlı Devleti topraklarını görüyoruz. Ee, ve bağımsız hale gelen topraklar, turuncu yerler, yeşil yerlerde işgal edilen topraklar olarak görüyoruz. Kuzey Afrika ve Arap topraklarını işgal edilen yerler, Bosna Hersek tarafı işgal edilen yerler olarak görmekteyiz.